Oyunları bu arada yani browser'dan oynuyorum. O kadar şeyiz. Tam WASD yön. Abi salak bir oyuna benziyor ama hadi bakalım. Oğlum çözünürlüğe bak. 8 tane şeyi bul diyor. Oho. Sayfa bulacağız. Klasik slenderman biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok artık. Oğlum oyuna gel lan. El bombası mı? Orospu çocuğu. Kardeşim. Eğimi kes, eğimi kes, eğimi kes. Oğlum EQ yapabiliyoruz lan. Ananı sikeyim. Shotgun mermisi ama shotgun'ım yok. Tamam, ikinci sayfa. Slenderman. <laughs> Bir dakika. Of. Oy. Amına koyayım. Nasıl bir oyun lan bu? Bak bak sen babadan. Oho, ordu gibi geliyorlar. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sıkıştım. Uf, beyin patatesi. 4 sayfa. Evet, önümde spawn olduğu gerçeğini. Ama slenderman o olur tabi. Doğru. Oğlum herif evlerin içinden falan <laughs> geçiyor. Aga OP la.
Oğlum burada shotgun mermisi, bomba falan vardı, ben niye alam... Uf, docu kes. Al işte bomboş ev koymuşlar. Gelsin de Slenderman beni burada sıkıştırsın diye koyulmuş bir ev yani sadece. Aa, shotgun buradaymış. Abi. Hı. Of. İzliyorsunuz mu? Ha. İlk başta kanka, ha CTRL şeymiş kanka. Bir kere basmam gerekiyormuş. Peki. Peki abi. Bu evde nasıl hiçbir şey olmaz ben anlamadım amına koyayım. Tabii internet üzerinden oynadığımızı unutmamak lazım. Böyle kağıtları tekrar bir alalım hemen. Evet zaten olayı o. Üf. Snistik. Slenderman evi. Biz şu an Yiğit abi oynuyoruz bu arada. Slenderman'le vs atıyoruz ya.
Slenderman'in Yiğit abi öldürmedi miydi amına?
<laughs> Onun sikim. Orospu çocuğu. Onun tipinde bir sıkıntı var ya. Ya şu bombayı çok mu... Oo, dipçik atma var oğlum. Oha! Yere yatıyorsun. Çok iyi.
Bir de bombayı çözsem. Oğlum sekme falan yapmışlar ha. Oo. Dodge. Ayık ol. Vurdu bana. Orospu çocuğu. Bıçma atam. Kanka. Girebilir miyim? Tamam. Bıç atayım da bana kağıtlar da lazım. Dur şunun üstüne çıkabiliyor muyum? Oraya değil. Onun üstünde belki kağıt vardır. Of oğlum. Peki uçma işini nasıl yapıyorsunuz? Evet abi son parçayı da buldum. Easy. Kolaydı abi, tamam bunu da finish dedik. Bıçak ataydım.